Alınacak o kadar fazla şey var ki. Ya da belki de biz böylesine inandırıldık. Son zamanlarda tüketim alışkanlıklarımı biraz sorguluyorum. Özellikle de önceden benimsediğim tüketim alışkanlıklarımı. Çünkü önceden şöyle bir mentalitede olduğumu hatırlıyorum. Mesela bir videoda bir bluz giydiysem onu daha sonraki videoda giymeye çekiniyordum. Bu düşüncelerimin arkasında bir sürü sebep vardı. Ama bu düşünceler beni çoğunlukla kötü etkiliyordu. Çünkü bunu sürekli hale getirdiğinizde, sürekli bu şekilde düşünmeye başladığınızda sürekli alışveriş yapmaya başlıyorsunuz. İhtiyacınız olmasa bile. Zaten şu anda da bu düşüncelere çok müsait bir devirde yaşıyoruz. Sürekli yeni bir şeyler almamız gerekiyormuş gibi hissettirildiğimiz bir dünya ve bunları almadığımızda eksik hissettiğimiz bir medya. Buna bir de benim kişisel düşüncelerim eklenince gerçekten tam bir kaos oluyordu. Bu arada büyük paralardan bahsetmiyorum. Herhangi bir şey almaktan bahsediyorum. Bir şeyler aldığımda, yeni bir şeyler edindiğimde bu iki liralık bir bileklik bile olsa mutlu oluyordum. Bu baktığınızda çok büyük bir problemmiş gibi gözükmeyebilir. Sonuçta çok büyük bir para harcamıyorsam çok büyük bir sorun da yokmuş gibi geliyor kulağa ama aslında öyle değil. Çünkü bu bir yerden sonra sağlıksız bir düzeye gelmeye başlıyor. Sürekli alışveriş yapıyorsunuz, sürekli bir şeyler almaya başlıyorsunuz. iki saniyelik bir tatmin, iki saniyelik bir mutluluk hissediyorsunuz. Sonra yeniden düşüyorsunuz, yeniden kötü hissediyorsunuz. Sonra yeniden alışveriş yapıyorsunuz, yeniden bir şeyler almaya çalışıyorsunuz. Sonra yeniden düşüyorsunuz. Bu öyle bir döngü ki bunu asla kıramıyorsunuz. Ve kıramamamızın sebebi de mutluluğun böyle bir şey olmaması. Evet, kendimize bir şeyler aldığımızda mutlu olabiliriz, sevinebiliriz. Bu bizi heyecanlandırabilir belli bir süreliğine. Ama bunu bahsettiğim döngüye soktuğunuzda ve sürekli bir hale getirdiğinizde bu mutluluk kaynağı olmaktan çıkıyor ve gerekliliğe dönüşüyor. Bu işlere gereklilik olarak bakmaya başladığınızda da hem mutluluğunuzdan oluyorsunuz hem de uzun vadede paranızdan oluyorsunuz. Aldığınız şeylerin ne kadar ucuz veya ne kadar pahalı olduğundan bağımsız. Bu huyumdan zamanla vazgeçmeyi öğrendim. Mesela bir sene öncesindeki Serra muhtemelen şu anda üzerimde görmüş olduğunuz bluzu giymezdi. Çünkü daha öncesinde de giydim bu bluzu. Ama şu anda bunda herhangi bir problem görmüyorum. Çünkü tüketim alışkanlıklarımı bir nebze de olsa değiştirmeyi öğrendim. Şimdi bu beni yoran ve değiştirdiğim şeylerden bahsedeceğiz. Birincisi telefon. Bundan bahsediyorum ama birçok insanda böyle bir bağımlılık olduğunu, böyle bir alışkanlık olduğunu fark ettiğim için bahsedeceğim. Telefon konusunda hiçbir zaman aşırıya kaçtığım olmadı. Şu anda çekim yaptığım telefon benim hem kameram hem de telefonum, günlük işlerimi gördüğüm telefonum ve bundan öncesinde kullandığım telefonu yaklaşık beş senedir kullanıyordum. Eğer içerik üretmiyor olsaydı, eğer böyle bir isteğim olmasaydı muhtemelen bayağı bir kullanmaya devam edecektim. Ama şu anda almak istediğim kameralar çok pahalı olduğu için madem öyle telefonumu değiştireyim, hem kameram olmuş olur hem telefonum olmuş olur deyip aldığım bir şeydi. Yeni çıkan modeli alayım, işte bunun için para biriktireyim gibi bir şey benim için hiç olmadı. Çünkü telefondan beklediğim şeyler aslında çok azdı bundan öncesinde. İçerik üretmeye başlamadan öncesinde birine ulaşabileyim, O da bana ulaşabilsin ve WhatsApp'ı kullanabileyim gibi bir derdim vardı sadece yani. Tabii ki hepimiz iyi şeyler kullanmayı hak ediyoruz. Ama ufacık bir özellik değiştirildiği için aslında çok benzer olan telefonlara on katı para vermeyi mantıklı bulmuyorum. İkincisi oje. Ben daha öncesinde gördüğüm her yeni rengi almaya çalışan bir insandım oje konusunda. Şu anda kullandığım sadece yedi tane ojem var. üç tanesi nötr tonlarda, üç tanesi renkli, bir tanesi de şeffaf. Artık bu ojeleri bitirmediğim sürece yeni bir oje almamaya dikkat ediyorum. Çünkü çoğunlukla aldığımda oldukları yerde kuruyorlar ve kullanmayı bile unutuyorum. Bir diğeri parfüm. Hayatım boyunca hep kullandığım tek bir parfüm oldu ve bunun dışına çok fazla çıkmadım. Bir tane çok güzel bir parfümüm oluyor genelde ve sürekli onu kullanıyorum. Maksimum üç tane parfümü çok yeterli buluyorum. Diğeri kıyafetler. Kıyafet derken şundan bahsediyorum. Anlık moda olan şeyler. İşte yeni bir şey çıkıyor. Mesela geçenlerde leopar akımı vardı. Gerçekten leopar deseni bazı insanlara çok yakışıyor. Çok iyi taşıyorlar. Harika görünüyorlar. Bu moda olduğu zamanlarda çok düşündüm. Acaba leopar desenli bir şey alsam mı diye. Hatta çok sevdiğim bir bluzum var. Kirazlı bir bluz. Ve onun bir de leoparlısı vardı. Acaba onu da mı alsam diye düşündüm. Çünkü bluzumu çok seviyordum. Bir de leoparlısı olsun diye düşündüm. Sonra dedim ki ben bunu belki bir kere bile giymeyeceğim. O zaman neden alıyorum? Bu yüzden kendinize uygun görmediğiniz bir şeyi, birden fazla kez giymeyeceğinize emin olduğunuz bir şeyi sırf moda diye almayı bıraktım açıkçası. Geçenlerde dolabımda giymediğim kıyafetleri ayırmaya çalıştığımda bir zamanlar moda olan ama bir kere bile üstümde göremediğim o kadar fazla kıyafet vardı ki o yüzden bunu artık yapmamaya dikkat ediyorum. Bu arada son zamanlarda bir de labubular moda olmuştu. Bence labubu olayı tamamen kitlesel bir şeye dönüştü artık ve insanlar sırf o şeye sahip olduklarını gösterebilmek için alıyorlar. Bir diğeri makyaj ve bakım malzemeleri. Ben makyaj yapmaya da bakım yapmaya da bayılıyorum. İşte gece rutinim olsun, sabah rutinim olsun, işte gün içerisinde maske yapayım, iki üç tane ne bileyim sürekli maskeyle dolaşayım evde böyle temiz hissedeyim. Çok seviyorum bunları. Çok güzel şeyler bunlar benim için ki makyaj zaten başlı başına benim için bir terapi yöntemi. Canım sıkıldığında yaptığım, eğlenmek istediğimde yaptığım bir şey benim için. Ama bu alışkanlığım bir yerden sonra öyle bir yere geldi ki hem cildime hem de cüzdanıma zarar vermeye başladı. Bu yüzden de artık bir ürün bitmedikçe ve o ürüne çok güvenmediğim müddetçe almıyorum. Mesela şu anda her makyaj ürününden bir tane var ama daha öncesinde böyle değildi. iki üç tane fondöten, iki üç tane pudra, iki üç tane rimel gibi sıralanıyordu. Şu anda her makyaj ürününden sadece bir tane var. Yani bir tane rimel, bir tane fondöten, bir tane göz kalemi gibi gibi. Tabii bunu dudak ürünlerine pek uyarlayamadım.
Yani bir tane dudak ürünüm olduğunu söyleyemem ama bunları da biraz daha minimalize ettiğimi söyleyebilirim. Daha öncesinde on tane varsa şu anda üç tane var yani. Bakım ürünlerine gelecek olursak ne kadar fazla şey kullanmayı seversem seveyim, bunların cilt bariyerimi mahvettiğini fark ettim. Şu anda cildim önceki aylara nazaran daha iyi bir halde ve bunun tek sebebi ne biliyor musunuz? Su içmem, yüzüme dokunmamam ve düzgün beslenmem. Hiç cilt bakım ürünü kullanmıyor muyum? Tabii ki kullanıyorum. Ama bu konuda artık çok seçiciyim. Özellikle bakım ürünü alıyorsanız kesinlikle içeriğine bakın. İçeriğini araştırın. Hatta bununla alakalı siteler var araştırabileceğiniz, hangisi cildinize zarar verebilir, hangisi vermez, hangisi daha yararlıdır, hangisi daha zararlıdır gibi bir sürü site var artık bunları öğrenebileceğiniz. Kesinlikle içeriklerine bakın. İçeriğini bilmediğiniz hiçbir şey almayın. Gördüğünüz her şeyi almak cildinize çok da iyi gelmiyor. Onun dışında kıyafet konusunda bir şey söylemediğimi hatırladım. Kapsül dolap gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Kendi tarzınızı biliyorsanız o konuda parçalar seçmeye çalışıyorsunuz ve genellikle dolabınızdaki tüm parçalar birbiriyle uyumlu hale gelmeye başlıyor. Artık kıyafet konusunda sevdiğim şeyleri ve sevmediğim şeyleri daha iyi bildiğimi fark ediyorum. Daha keskin sınırlarım var ve bu da benim neyi seçip seçmeyeceğimi çok iyi analiz edebilmemi sağlıyor. Bu videoda bana yarardan çok zararının dokunduğunu düşündüğüm bazı eski tüketim alışkanlıklarımdan bahsetmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin de bıraktığınız bir tüketim alışkanlığınız veya bırakmamız gerektiğini düşündüğünüz bir tüketim alışkanlığınız varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.